Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır videolar gelmiyordu. Onun nedeni telefon bozuktu. Şimdi yaptık. Şimdi de devam edecek videolar. İsterseniz önce bir Edgar'la oynayalım. Bir de hesabı bayağı bir geliştirdim şöyle.
I like trees.
Hayır, karakterim var. Şöyle bayağı bir gelişti. Kupa yolu da bayağı iyi. Neyse şimdi oyunumuza uzatmadan başlayalım. Doğmuşuz zaten. Sataşalım. Ben yenildim. Evet, aldım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Great, now everyone hates me.
Abonemiz hem 11 yani en son baktığımda. En son baktığımda geçen baktım. Bir de en fazla like sayısı 10. O da ilk videomda hatırlarsanız. Yani bunları 1000 yapalım ya. 1000 abone yapalım. Zaten like'lar önemli değil bence. Bir 1000 abone yapalım. Gerçi like'lar da önemli de. Bundan kaç kat iyi.
So unfair. Boring.
Neyse hep tek hesaplaşma, tek hesaplaşma. Şimdi bu yeni gelmiş. Yani daha önce vardı ya. Vardı da ben bir kez gördüm, bir de şimdi görüyorum. Bunu oynuyorum, hediye kalanı. Bir de bu maçtan sonra kendi yaptığım bir haritada oynayalım. Tabi hala duruyorsa bilmiyorum ne oldu o haritaya sonra. Sildim mi, bir şey mi yaptım o haritaya? Hatırlamıyorum. Hadi oyna gel.
I'm lagging.
Gel bana mı geldin? Gel gel.
Shook.
Uzaktan vurmasaydım keşke. Tabi o ben değilim.
Boring.
Oh. Seni şimdi öldüreyim de gör gününü.
They got try hard.
Yok, Leon varmış burada. Bende de Crow var. Birazdan kendi haritamda Crow'la oynayacağız.
Lame.
Ya kaçma ya.
Alone.
Ama kaçma. Kaçma.
Emojiler de geldi bence. Çok güzel. Savaştığımızda emoji kullanabiliyoruz.
Boring.
Gizli gizli gidip şunların hediye kutusunu alayım. Aa, yok, bize gol atmışlar. Savaş topuna benziyor bence bu da.
Lagging.
Nedense alamadım hediye paketini. Yine mi ya? Neyse şimdi benim haritada oynayacağız.
You can't make me.
Önce Crow'u bir alalım.
Don't mess with my crew.
Burada dostluk maçı açalım. Benim yaptığımız. Heh. Ali Emir Crow boş harita. Buna girelim. Tabii bunda biraz güçlü bir şey almam lazım. Anlarsınız. Buna ne? Bir saniye videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz. Şimdi geç. Önce siz savaşmadan önce haritayı göstereceğim. Bakın. Şimdi şunları bir alalım. Oh yok almayalım. Vazgeçtim. Ya burada ya dur bir haritayı göstereceğim. Dur dur. İlla böyle vurmam mı gerekiyor sana? Çünkü böyle burada bir bakın böyle gel. Ya bir dur ya, bir dur ya. Tamam şimdi tekrar deneyelim bunu. Tamam. Tamam. Şimdi bu sefer hemen kaçacağım göstermek için. Hıp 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 ateş ediyorsunuz. Bu ne ya? Neyse bugünlük bu kadar olsun. Yarın Edgar 6 kupa ve yarın olmazsa başka gün Edgar'ı 10 kupa yapalım veya 5 dakika falan oynayalım Edgar'la. Sonra başka bir karakterle maç atarız. Bir de bu arada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayalım. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar.